Merhaba arkadaşlar. Dün bir abonemiz mail çekmiş. Enteresan bir konudan bahsetmiş. Biz de yılların verdiği tecrübeyle konu ne kadar ilginç olsa da bilgilendirme yapmak istedik. Çünkü bu konuda toplumda doğru bilinen çok yanlışlar var. Bir arkadaşımız trafikte kendinin haksız olduğu bir kazaya karışıyor. Kazadan sonra bir de kaza yaptığı kişiyle kavga ediyor ve ceza alıyor. Yaklaşık bir sene cezaevinde kalıyor. Şimdi bu kişi daha önce bypass ameliyatı olmuş, tansiyon ve şeker hastası bir birey. yüzde yetmiş engelli raporu da var. Bu hastalıkların baz alınarak ceza almam diye düşünürken ceza aldım ve aylarca hapiste kaldım. Bu haksızlık değil mi diye bize sormuş. Arkadaşlar, her engelli raporu olan veya hasta olan cezadan kaçamıyor. Kişinin algılama ve irade yeteneklerinden birinin bulunmaması halinde ceza ehliyetinin bulunmadığı kabul edilir. Ceza ehliyeti olmayanlar işledikleri suçlar nedeniyle cezalandırılmazlar. Ancak haklarında akıl hastalarına özgü güvenlik tedbirlerine hükmedilir. Türkiye'de bir kişinin cezaevine girmesini otomatik olarak yasaklayan bir hastalık listesi yok. Ama bazı hastalık ve engel durumlarında cezanın cezaevinde infazı ertelenir, durdurulur ya da evde, hastanede infaz edilir. Dayanak beş bin iki yüz yetmiş sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkında kanun. Şu hastalıklardan birisi sizde varsa yargılanamıyorsunuz ve cezaevine girmiyorsunuz. Manik, psikotik dönemde olan şizofreni, bipolar bozukluk. Ağır psikotik durumda olanlar, demans, ileri Alzheimer hastaları, ağır zeka geriliği bulunan hastalar cezaevlerine girmiyorlar. Sonuç olarak kişi suçu ne olursa olsun cezaevine girmez. Cezaevi yerine akıl hastalarına özgü güvenlik tedbirleri uygulanır. Ruh ve sinir hastalıkları hastanesine yatırılır. Hayati tehlike oluşturan hastalıklarda ise durum şöyle arkadaşlar. Kişi ileri devre kanser hastasıysa, kalp, karaciğer, akciğer, böbrek gibi organ yetmezlikleri varsa, sürekli oksijen solunum cihazı gerektiren hastalıkları varsa, ileri devre A L S, M S hastalıklarından biri varsa, tam bağımlı felç ise, yatağa bağımlı hasta ise hayati tehlike oluşturan hastalığa sahip kişi olarak ceza infazı ertelenir. Kişi cezaevine alınmaz veya cezaevinde ise çıkarılır. Sağlık durumu düzelirse durumu tekrardan değerlendirilir. Kişi bakıma muhtaç, tam bağımlı ağır engelli ise ve engelli raporu varsa evde infaz denetimli serbestlikten yararlanır. Bunların dışında cezaevi psikolojisini kaldıramayacak ruhsal hasta olanlar için durum şöyle. İntihar riski olan ağır depresyon hastalarının, travma sonrası ağır stres bozukluğu yaşayan hastaların, cezaevi koşullarında psikoz riski oluşacak olan hastaların infazları ertelenir ve hastanelerde sürer tedavileri. Tabi Adli Tıp Kurumu raporuyla.
Tabi bu ağır vakaların dışında sizin sadece engelli raporuna sahip olmanız veya herhangi bir kronik rahatsızlığa sahip olmanız sizi cezaevine girmekten kurtaramaz. Yani diyabet, epilepsi, kalp, astım, koah gibi hastalıkları çok ileri düzeyde değilse, hatta tekerlekli sandalyeye mahkum kişiler bile işledikleri suçların cezasını cezaevinde çekerler. Sadece özel koğuşlarda kalma hakları olabiliyor bu tür engelli veya hastaları. Kısaca yüzde yüz engelli raporuna sahip olsanız bile bu rapor sizi cezaevine girmekten alıkoyamıyor arkadaşlar. Hastalığınız çok ağır veya tam bağımlılık durumlarını karşılıyorsa Adli Tıp Kurumu kararı, tam teşekküllü Devlet Hastanesi Sağlık Heyeti ve Savcılık İnfaz Hakimliği'nin, yani bu üç kurumun da fikir birliğine onay vermeleriyle cezaevine giremeyebiliyorsunuz. Toplumumuzda genel kanı şöyle: bir kişi psikolojik bir sıkıntı yaşıyorsa, doktora gidiyorsa, ilaç alıyorsa, daha önce akıl hastanesinde yattıysa veya herhangi bir kronik hastalığı varsa ne yaparsa yapsın kesinlikle hapis yatmıyor diye yanlış bir düşünce mevcut. Cezaevine girmeyecek hastalardan ve hastalıklardan az önce bahsettim arkadaşlar. Bunların dışında kalan tüm engelliler ve hastalar cezaları ne gösteriyorsa infazlarını cezaevinde çekmek zorundalar. Engel veya hastalığınıza güvenerek bunları bahane ederek suça bulaşmayın. Konu hakkında istediğiniz soruyu bize sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.